Merhaba sevgili çocuklar. Ben Adana Özel Gündoğdu Koleji 2. sınıf öğretmeni Hamide Gök. Dersimiz hayat bilgisi, ünite konumuz ise güvenli hayat. Bu ünitede bu ders iki konu üzerinde çalışma yapacağız. Birincisi trafikte yardımcı oluruz. İkincisi acil durum numaraları. Hemen konularımıza bir göz atalım. Trafikte yardımcı oluruz diyor. Böyle bir durumda aklımıza neler gelmiş olabilir? Şöyle bir düşünelim. Belki şu an biz ikinci sınıfız. Çok trafiğe yalnız çıkmıyoruz. Ama ilerleyen durumlarda yaşantımızda hep trafikte, yaya durumunda olabiliriz. Araç içerisinde olabiliriz. Trafikte yardıma ihtiyacı olan kişilere zaman zaman yardım edebiliriz. Peki bunlar kimler olabilir? Yaşlılar olabilir, değil mi? Engelli insanlar olabilir, gaziler olabilir. Karşıdan karşıya geçerken onlara yardım edebiliriz. Toplu taşıma araçlarına binerken yardım edebiliriz. Ama tek yapmamız gereken önemli bir durum. Yardım ettiğimiz kişilere karşı yine de çok dikkatli olmalıyız ve onlara özel adreslerimizi, adımızı, soyadımızı vermememiz gerekiyor sevgili çocuklar. Evet, konularımıza şöyle bir bakalım. Trafikte yaşlılara nasıl yardımcı oluruz? Bir bakalım. Görsellerde çocuklar trafikte kimlere yardımcı oluyor? Evet, resme baktığımız zaman çocuk tekerlekli sandalyede yaşlı bir teyzeyi toplu taşıma araçlarına bindiriyor. Sevgili çocuklar, teknolojinin artmasıyla, gelişmesiyle toplu taşıma araçlarına yaşlıların ve engellilerin girebilmesi için araçlar monte edilmiştir. Ama yine de onlar tek başlarına binemedikleri için halkımız onlara yardım etmeli, duyarlı olmalıyız. Evet, bu gördüğünüz resimde de bir öğrenci toplu taşıma aracına, halk otobüsüne yaşlı teyzeyi tekerlekli sandalyesine sürükleyerek yardımcı oluyor. Yine burada bir öğrenci karşıdan karşıya geçerken zorlanmakta olan yaşlı bir teyzeye yardımcı oluyor. Duyarlı olmak her zaman çok iyi, değil mi sevgili çocuklar? Evet, trafikte yardıma ihtiyaç duyan kişiler olabilir. Bu kişilere yardım etmeliyiz. Özellikle toplu taşıma araçlarında yaşlı, hamile, özel gereksinimli bireylere yer vermeliyiz. Taşıtlara binerken ve taşıtlardan inerken onlara yardımcı olmalı ve öncelik tanımalıyız. Bizim de trafikte yardıma ihtiyaç duyduğumuz durumlar olabilir. Böyle durumlarda trafik polisinden yardım istemeliyiz.
Evet, okul servisindeyken servis şoföründen veya servis görevlisinden yardım isteyebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. Etkinlik zamanı diyor. Aşağıdaki cümleleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Çocuklar ben burayı biraz küçültmek istiyorum. Hepsini topluca görmek için. Hemen küçültüyorum. Şöyle topluca bakıyorum. Evet. Noktalı yerlere acaba neler koyacağız? Ulaşım araçlarında nokta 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 birini gördüğümüzde yer vermeliyiz. Kimlere yer vermeliyiz? Evet, özel gereksinimi olanlara yer vermeliyiz değil mi sevgili çocuklar? Hemen onu yerleştiriyoruz. Özel gereksinimli birini gördüğümüzde yer vermeliyiz. Taşıtlara binerken yaşlılara nokta nokta tanımalıyız. Ne tanımalıyız sevgili çocuklar? Öncelik tanımalıyız değil mi? Onlara yerimizi vermeliyiz. Evet, yerleştiriyorum hemen. Toplu taşıma araçlarında kimlere yer vermeliyiz? Hamilelere yer vermeliyiz. Evet, yerleştiriyorum hemen. Okul servisinde ihtiyaç duyduğumuzda kimden yardım istemeliyiz? Tabii ki de servis görevlisinden yardım istemeliyiz. Trafikte ihtiyaç duyduğumuzda kimden yardım istemeliyiz? Trafik polisinden yardım istemeliyiz sevgili çocuklar. Evet. Hemen diğer konumuza geçelim. Yine aşağıdaki resimlerde gördüğünüz yaşları noktalı yerlere yazınız diyen bir etkinlik. Resimleri inceleyelim. Burada ne yapacağız? Yanlışları arayacağız. İlk resmimize bakıyoruz. Oh, iki tane öğrenci keyifle oturmuşlar. Ellerinde cep telefonu, konuşuyorlar. Hiç yanlarında, yanı başlarında duran yaşlı bir amcanın farkında bile değiller. Çocukların yanlışı ne sevgili çocuklar? Yaşlı adama yer vermemiş değil mi? Halbuki kendileri genç, yaşlı adama yer vermeleri gerekiyor. Yanlışlığımız çocuklar yaşlı adama yer vermemiş. Yine alttaki resme bakıyoruz. Toplu taşıma aracı ve engellilere ayrılan bir bölüm var. Çünkü engelliler orada tekerlekli sandalyede ya da bastonuyla olabilir, ayakta zor duruyor olabilirler. Onlar orada tutunacak yerleri vardır. Ama orada iki tane öğrenci kulaklıkları takmışlar, sohbet ediyorlar. Farkında değiller. O zaman yanlışlık ne? Toplu taşıma araçlarında engellilere ayrılan yer işgal edilmiş değil mi? Evet. Burayı da bir düzeltelim. Evet.
Evet, toplu taşıma aracında engellilere ayrılan yer işgal edilmiş sevgili çocuklar. Hemen alttaki resmimizi inceliyoruz. Yine burada iki tane öğrenci. Tamam, güzel. Ellerinde kitap okuyorlar. Laptopları dizlerinde. Ama fark edemedikleri bir durum var. Yanı başlarında hamile bir bayan zorlukla ayakta duruyor olabilir. Duyarlı olmamız gerektiğini daha önce söylemiştim, değil mi? Ne yapmaları gerekiyordu? Hamile bayana yer vermeleri gerekiyordu. Buradaki yanlışlığı da hemen bulmuş olmalısınız. Toplu taşıma aracında hamile bayana yer verilmemiş. Yanlışları bulduk değil mi sevgili çocuklar? Trafikte ihtiyaç duyduğumuzda kimlerden yardım istersiniz? Tartışınız diyor. Evet, duyar gibiyim. Tabii ki trafikte ihtiyaç duyduğumuzda trafik polisinden yardım isteyebiliriz. Evet. Sıra geldi acil durum numaralarımız. Acil durum. Acaba aklımıza ne geliyor acil durum dendiğinde? Evet, yangın, hastalık, trafik kazaları, hırsızlık, kavga, doğal afetler. Doğal afetler deyince aklımıza ne geliyor? Sel, toprak kayması, deprem, yangın da diyebiliriz sevgili çocuklar. Evet, acil durumlarda yardım isteyeceğimiz kurum ve numaraları var değil mi? Bu durumda bu numaraları kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. İşte kaza ve yaralanma gibi acil durumda kimlerden yardım isteriz? Görsellerde verilen acil durumlarda kimlerden yardım isteriz? Onları tek tek inceleyelim. Biliyorsunuz kaza ve yaralanmalarda neye ihtiyaç var? Bir trafik polisine, aynı zamanda belki yaralanma vardır diye de ambulansa ihtiyacımız var. Onların numaralarını biraz sonra öğreneceğiz. Yine alttaki görselde bir sel durumu oluşmuş. Kimler yardıma koşmuş? Orada yazıyor değil mi? AFAD ve AFAD kuruluşu ve görevlileri hemen yardıma koşmuşlar. Alttaki resme bakıyoruz. İki araba çarpışmış. Kimden destek alacaklar? Tabii ki de trafik polisinden destek alacaklar. Sağdaki resme baktığımızda ise bir yangın durumu var. Yangın durumda kimlerden yardım alınmış? İtfaiye aracı ve aynı zamanda da ambulans. Neden? Çünkü yangında belki bir yaralanma durumu olmuştur.
Evet, acil durum, yaralanma, düşme, bayılma, doğal afetler, kaza gibi ani gelişen ve acil müdahale gerektiren durumlardır. Yardıma ihtiyacımız olduğunda büyüklerimize haber vermeliyiz. Evdeysek anne ve babamızdan, okuldaysak öğretmenlerimizden yardım istemeliyiz. Acil durumlarda ailemize ve yakın çevremize ulaşabilmek için telefon numaralarını bilmeliyiz. Sevgili çocuklar, mutlaka ya annemizin ya da babamızın ya da bir yakınımızın mutlaka telefonunu ezbere bilmeliyiz. Acil durumlarla karşılaştığımızda aşağıdaki acil durum numaralarını aramalıyız. Acil durum numaralarını gereksiz yere aramamalıyız ve onları meşgul edecek bir durum yaratmamalıyız. Çünkü gerçekten ihtiyacı olanlar aradığında meşgul çalıyor ve onlara yardım biraz gecikmiş olabiliyor. Hemen tek tek bir bakalım. Resmi inceliyoruz. Resimde ne var? Bir ambulans. Ambulansın numarası kaç? 112. Onu 112 diye okuyabiliriz. Kaza ya da yaralanmalarda kimi arayacağız sevgili çocuklar? Ambulansın numarasını arayacağız. Yani 112'yi. Yine alttaki resme bakıyoruz. Bir itfaiye. İtfaiye hangi durumlarda aranması gerekiyor? Yangın durumunda. Evet, itfaiyenin numarası kaç acaba? 110 yani 110. 110 itfaiyenin numarası. 155. 155. İşte hırsızlık ve kaybolma gibi durumlarda polis 155'i arayabiliriz. Bu numaraları mutlaka aklımızda tutalım sevgili çocuklar. Oo, hemen karşımızda bir jandarma arabası görmüşsünüzdür muhtemelen. İl ve ilçelerden daha küçük yerleşim yerleri. Bunlar nereler olabilir? Köyler ve kasabalar. İşte buralarda güvenliğin sağlanmasında sorumludur ve gerekli durumda jandarmanın numarası aranabilir. Jandarmanın numarasını tekrarlayalım. 156 yani 156. Yine doğal afetler, biraz önce bahsettik. AFAD'ın numarası 122 yani 122. AFAD kuruluşu sel, deprem gibi doğal afetlerde acil yardımda bulunur. AFAD'dan yardım istemek için 122'yi ararız. Evet. Bu arada aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engelli sosyal destek hattı var. Bunun numarası ne acaba? 183 yani 183. İhtiyaç duyulduğunda nereye arayacakmışız? Sosyal destek hattı yani 183'ü arayacağız. Evet. Aşağıda verilen durumlarda hangi numaraları aramamız gerektiğini noktalı yerlere yazınız demiş.
Ben numaraları yazdım. Bize akşam yemeğine gelen komşumuz aniden bayıldı. Annem hemen nereye aramış olabilir? 112 değil mi? 112 neresiydi sevgili çocuklar? Ambulanstı. Yardım ediyoruz çünkü komşumuza. Hemen ambulansı ararız. Şiddetli yağan yağmur sonucu oluşan selde evimizi su bastı. Babam hemen kimi aradı? 122. 122 neresiydi? AFAD değil mi? AFAD'ın numarası sevgili çocuklar 122. Etkinlik zamanı diyor. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız diyor. Evet. Yukarıda tren vagonlarında hangi numaralar var? 112, jandarma, öğretmenimize 110, 122, gereksiz yere ve numaralarını diyor. Biz bunları yerleştirdik. Acil telefon numaralarını gereksiz yere aramamalıyız. Noktalı yere, gereksiz yere aramamalıyız yazmalıydık. Köylerde polisin görevini kim yapıyormuş? Jandarma yapıyormuş sevgili çocuklar. Trafik kazalarında hangi numarayı arıyorduk? 112'yi. Evet, 112 acil durum telefonunu ararız. Deprem, sel gibi doğal afetlerde hangi numarayı arıyoruz? 122 artık iyice öğrendik değil mi? 122 AFAD'ın numarası. Deprem, sel gibi doğal afetlerde aradığımız numara. Yangın durumunda hangi numarayı arıyorduk? 110. Evet, 110'u ararız. Sevgili çocuklar, bu acil durum numaralarını mutlaka ezberlemeliyiz ve gerekli durumlarda da onları aramalıyız. Bu arada bir değerlendirme sorumuz var. Acil durum numaralarını gereksiz yere meşgul etmenin sonuçları neler olabilir? Bir düşünelim bakalım. Evet sevgili çocuklar, kesinlikle acil durum numaralarını gereksiz yere aramayalım. Hani bazen evde sıkılınca elimize telefonu alıp hadi şunları arayalım, işletelim falan düşüncesine kapılabiliriz. Ama böyle bir durumu asla uygulamayalım. Çünkü her an, her zaman insan hayatında talihsiz olaylar olabilir, yangın olabilir, hastalık olabilir, trafik kazaları olabilir, kavga olabilir. Biz böyle numaraları meşgul edersek onlar ulaşamazlar ve gerekli yardımı almakta gecikebilirler. O nedenle bunlara dikkat edelim, duyarlı olalım ve bu numaraları ezberleyelim. Tekrar söylüyorum, mutlaka ailemizden, anne ve babamızdan birisinin telefon numarasını mutlaka ezberleyelim, gerek olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere. Sevgiler.